Maymundan olma diye bir şey yok. Maymun insandan olmadır. Kur'ân-ı Kerim beyanına göre. İnsan maymundan olma değil. Maymun insandan olmadır. Estaizu billah. Kûnû kıradeten hâsi'in. Allah beni İsrail'den bir kavme maymun olun dedi Allah. Onlar maymun oldular. Kur'an'da var. Sonra domuz oldular. Hınzır. Fare oldular. Hatta Cenab-ı Fahri buyuruyor ki fare olanlara diyor hala Yahudi sofuluğunu muhafaza eder diyor. Deve sütü içmez, deve eti yemez diyor. Fare olduğu halde Yahudi sofuluğu neyse o sofuluğu onun kendine mahsus. Taassubu. Sofuluk diye ben konuştum, halk anasında konuştum. Taassubunu bırakmaz diyor. Deve sütünü içmez, deve etini yemez diyor Cenab-ı Peygamber. Hayvanlar insandan olmadır. Ve hayvanlar insanların insanların amellerinin zahiren suretidir. Göstermek içindir. İnsan da onların hepsini mündemiştir de göremez. Allah-u Teala onu halk etmiş, görsün kendi amelinin ne olduğunu. Yoksa Darwin nazariyesi değil. Darwin daha yeni çıkmış Darwin. Darwin nazariyesi iflas etti zaten. Maymundan insan olsaydı hiç maymun kalmaz şimdi. Hep insan olurdu. Maymun insan olduğunu işte Kur'an söylüyor, haber veriyor. İlmel yakin. Ama ben aynı yakin insanın maymun olduğunu gördüm. Çok var. Bu bizim söylediğim manevi olarak konuştum. Hazreti Musa zamanında ya efendim Beni İsrail zamanında zahiren olurdu yani. Tabii. Ve yaptığı günah alnına yazılır, hanesinin üzerine yazılır. Ve akşamdan adam sabahleyin domuz olur. Dört ayaklı domuz yani. Efendimiz'den sonra Allahü Teala'nın peygamberimize olan muhabbetinden dolayı bizden neshi kaldırmıştır Allahü Teala. Bizde manevi neshi olur. Ehyane bir de zahiren olur. Ehyane bir ama yüz senede, iki yüz senede bir defa filan böyle. Yani onu hatırlatır yani. Mesela İbn-i Şahre tarihinde var. Sabah namazında adamın birisi Halep'te sabah namazı kılar imamın taklidini yapmış filan maymun olmuş adam. Var İbn-i Şahre tarihinde gördüm. Bak. Sonra burada bir adam, ben o vakit mollaydım. Efendim bir adam öldü burada Balat'ta, o domuz oldu öldükten sonra. O vakit belediye teşkilatı yok. Yıkıcılar gitti, yıkayıp korktular, yıkayamadılar, kaçtılar. Bir Ahmet Efendi vardı, Valide Hastanesi'nin imamı, Tatar Ahmet Efendi, o yıkadı. Yüzüne şey attı, çuval, yüzünü görmemek şartıyla vücudunu yıkadı. Böyle bu şekilde. Hani çuvalın altından adamın yüzünü yıkadı. Domuz oldu adam. Ben de gittim. Hatta yanımda Hafız Cihat Efendi vardı. Mehmet Ali Camisi'nin imamı Hacı Ömer Efendi'nin oğlu Hafız Cihat, beraber gittik görelim diye. Domuz olmuş. Sonra ben cenazelerine pek meşgul olduğum için gençliğimde falan bir tane daha gördüm böyle. Veçi insandı ama domuza dönmüştü. Benim işte iki dişi böyle çıkmış buraya kadar böyle uzamış. Böyle bir acayip olmuştu. Gözümden gördüm. Hani böyle yüz senede, iki senede, iki yüz senede bir defa oluyor böyle. Mesela Nuh tufanında bütün kainat su basmış. Efendimiz zamanında bazen tufanı Allah hatırlatır. Bir yere su basar, halk ölür orada boğulur mu? Bunun gibi yani.
Mevzi tufanlar var.
Yani işte bunun gibi mevzu olarak böyle ibret olsun çünkü.